Barbie havuzda. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizinle birlikteyim. Bugün sizler birlikte bu şekilde bir Barbie havuzda oyuncağı aldım. Ee, bu şekilde şuradaki gördüğünüz sarı saçlı Barbie bize geliyor. Geri kalan bebekleri kendimiz ayarlayacağız. Bende e, bir sürü Barbie var. Birini seçeceğim, koyacağım. Bununla arkadaş yaparım. Şununla arkadaş yaparım. Bir tane de Chelsea'm var. Chelsea'lerden ama koyacağımı zannetmiyorum. Ya hayvan mayvan bir şeyler koyarım. Neyse, çok uzatmadan açmaya geçelim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bantlar, bantlar. Peşimizi bırakmayan o bantlar. Yine çıkartıyoruz. Evet, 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 evet. İşte bebeğimize kavuşuyorum arkadaşlar. <gasps> Aman Allah'ım. Ay, hemen şu arkasındaki kartonla birlikte çıkartıyoruz. Evet, şimdi ilk önce bebeğimizi, sonra ise işte havuz için gerekli eşyaları çıkartalım. Evet, bebeğimizi açınca inceleyelim. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız mayosuna? Şimdi bir de içindeki diğer araç gereçleri çıkartalım. Burada havuzumuz için gerekli malzemeler. Burada ise bir adet bebeğimiz var. İlk hangisini açsam? Tabii ki bebeği. Çünkü bu havuzun en gözde insanı o. Arkasındaki kartondan kurtulduk. Bu arada çok güzel bir şey yapmışlar. Bir de silikon tabancasıyla yapıştırmışlar. Açıkçası hiç gerek yoktu yani, neyse. Makas alıp buradaki bantlarımızı keseceğiz. Arkadaşlar yalnız saçları çok güzel değil mi? Çıldıracağım. Çok güzel saçları var. Mayosu mükemmel. Ve evet, bir terlik olabilirdi mesela <laughs> ama yok. Böyle çok güzel bir bebeğimiz var. Şimdi geri kalan aletleri yapalım. Bu şekilde arkadaşlar, sizce Barbie diyarında bu tarz bölümler yapsam mı? O, spoiler veriyorum, durun. Ve işte bebeğimizin yüzmesi için bir havuzumuz var. Ardından kaydırağımız var. Kaydırakta havuza atlamak için sanıyorum ki. Böyle. Burada da merdivenim. Burada şu şekilde bir havlusu var. Evet, araç gereçleri takmadan önce bu havlu şeyini açalım. Burada bir tek havlu yok. Bir de fark ettiyseniz bu şekilde e, kızımız ve arkadaşının içmesi için şeyler de var. Böyle milkshake, kokteyl, işte her neyse. Türk kahvesi <laughs> falan var. Bu şekilde havlumuz. Bir de kokteyllerimizi çıkartalım. Böyle de meyveli, çok... Tamam dur. Bu çilekli. Bu da frambuazlı olsun bence. İki tane çok güzel kokteylimiz var. Ve pipetlerinin detayına bakar mısınız? Çok efsane. Çok güzel böyle yapılmış. Bunları aslında lollerde de kullanabiliriz de şöyle tutacak yerleri yok lollerin pek şu şekilde. Şimdi bu şekilde biliyorsunuz havluların ve kokteyllerin çıktığı bir poşet vardı. Bunu da çöpümüze atıp videomuza geri dönüyoruz. Ve asla ve asla çöplerimizi yere atmıyoruz. Şimdi ise parçaları birleştirmekte sıra. Bunu gördüğünüz gibi bu, ucu, bu ucunda bir çıkıklık var. Burada da Bunu böyle takıyoruz. Bu şekilde oldu ve hatta hayvanlarımızı bile bunu şey yapabiliriz. Tabi bulursam <laughs> hayvanları. Buradan basamaklar çok güzel kesinlikle. Böyle de bir tane kaydırağımız var da kaydırak sizce çok dik değil mi? Siz kayar mıydınız bundan? Her neyse bunu buraya koyuyoruz. Bunları kenara alıyoruz. <laughs> Evet. Havuzumuzda ise kaydırağımız bu şekilde gözüküyor. Kokteylleri koymak için ise ayrı bir alanımız var. Şöyle biraz. Bunu da takalım. Havlumuz ise hem kurulanmak için hem de bu denizimizden, pardon, havuzumuzdan çıktıktan sonra böyle bellerine sarmaları için. Şimdi gelin birlikte arkadaş bulalım. Bu şekilde <laughs> oldu. Hani ne kadar e, bu şey dansçı bebek olsa da ve aşağısında çorap olsa da bence çok çaktırmazsak pek bir şey olmuyor. Gayet güzel duruyorlar. Şimdi asıl kısma geldik. Ben sadece açıp bırakacağımı mı zannediyordunuz? Hayır, hemen geliyorum. Evet, işte gördüğünüz gibi köpüklü suyumuz hazır. Sizce bu havuz böyle böyle kendi kendine arkadaşlar durabilir mi? Bir tane C F F Cutie'ye, bir tane <laughs> bir tane adını unuttum yani bebeğe. Bu adını bilmiyorum, unuttum. Bir tane de çok güzel kız Barbie'leri. Şimdi hazırsanız başlayalım. Havlumuzu ilk öncelikle şuraya, ben burada kaydırağı da yerleştirdim. Havlumuzu şöyle koyalım. Islanırlarsa silerler. Şöyle koyalım. Aynen şurada dursun. Ardından kokteyllerimizi alalım. Susadıklarında falan belki içerler. Buraya böyle biraz saplıyoruz. İnşallah suları dökmem. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde kokteyllerimizi koyduk. İlk öncelikle bu şekilde güzel bebeğimizi suya sokalım. Böyle bu da mayo gibi duruyor. O yüzden bunu seçtim. Evet. Bu bebeğimiz burada dursun. Evet. Dursun. Dursun. <laughs> Neyse. Suya atlayamayacak bizimkiler. Loller. Suya atlayamayacaklar. Çünkü bu her tarafı suyla kapladı. Yani şey kay- kaydırak. Tan atlayamayacaklar loller. Her tarafı kapladı çünkü. Neyse böyle olur. Evet. Şimdi C F F yavaş yavaş merdivende adımlarını çıkıyor. Merdivende pek adım çıkılacak gibi değil ama İnşallah Barbie telif atmaz. <laughs> Ve piu piu piu. Bu arada bunlar da keyifleri yerinde. Ve C F F çok mutlu. Ve sırada adını unuttum <laughs> bekle. Ben buna D J Queen diyeceğim. D J Queen de. Çok heyecanlıyım. Duru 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 duru.
O da buraya kaydı. Kızlar özelliklerinizi test edelim mi? Açıkçası C F F'inkini bence siz de az çok biliyorsunuz. Evet, C F F bakalım tükürebiliyor mu? Su al. Ay, ne güzel tükürüyor. Su al. Tükürmek ki baloncuk çıkartıyor. Hey! Özellikle baloncuk çıkartma da vardı değil mi? Vardı vardı. Şu seninkini deneyelim D J Queen'ciğim. Evet. Al suyu. Tükür suyu. Ay! Ay gözünden çıktı gözyaşı bu galiba. Ağlıyor bebeğimiz. Cry babies. Ağlıyor, çok tatlı. Ağlama kız. Neden ağlıyorsun? Havuza getirmişiz seni o kadar. Neden ağlıyorsun? Evet. Bu şekilde şanslı lollerimiz bunlarmış. Geri kalanlar loller güzel evinde uyuyorlar. Şanslı lollerimiz, şanslı Barbie'miz. Bu, bu zaten çıkıyor. Şanslı Barbie'miz ve, ve şanslı izleyicilerimiz bir de. Evet. Tarat tarat tarat. Ay, bu neden hep ters dönüyor? Düz dursa düz dur. Biraz su al. Aa, ağlıyor. Bu da biraz su alsın. Tükürüyor. Baloncuk. Oo. Benim bile çıkartamadığım kadar baloncuk çıkartıyorsun C F F. Bu senin için hiç iyi değil. Elimi netlemek yerine C F F'i netlesen şu an daha büyük yerlere gelmiştik kamera. Woo. Ve gördüğünüz gibi bebeğimiz de kokteylini böyle tutuyor ve fark ettiyseniz baş parmaklarına geçirebildim. Ellerinden tutmuyormuş çünkü. Hadi bir kez daha atlayın. <laughs> Yuppi yuppi. Aslında Barbie'lik bir havuz değil bu. Biraz daha böyle küçük böyle loller gibi kişiler, şahsiyetler için bir havuz. Şimdi kokteyllerinizi alayım kızlar. Yeteri kadar içmişsiniz. Havlumuzun üstüne koyalım. Şimdi buradan çıkın siz. Saçlarınızı da ıslatacağım. Ben sizin dayanamayacağım bakın. Şu sarışın güzel bebeğimin ıslatmam da. Şu morlunun kesin bir ıslatmaya ihtiyacı var. Of, evet sen de çık. Neyse arkadaşlar, videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.